Herkese merhaba başladı bakalım bir kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, size yepyeni bir ürün tanıtacağım arkadaşlar. Kendime yepyeni bir klavye aldım arkadaşlar. Işıklı klavye aldım. Adı arkadaşlar Piranha ee, Gaming anası klavye aldım arkadaşlar. Hem de A yüz bire indirimi girmişti arkadaşlar. İndirimde aldım bunu. Arkası böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada filan arkadaşlar özellikler filan yazıyor. Arkadaşlar okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar klavyenin özellikleri falan bile yazıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, başka bir şey herhalde yok herhalde arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım. Ama siz de videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın ne olur, bir like atın arkadaşlar. Emek verin, bir like atın, abone olun. Bu emeği karşılığında alayım arkadaşlar. Hedefim vallahi yüz bin abone olmak. Bunu birlikte başarmamız lazım arkadaşlar. Evet. Başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika. Patlamış bunlar ya. Dur bir dakika. Bismillah. Açtım bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım açılıyor açılıyor. Açılayım mı? Açayım mı? Açıyorum. Dat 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 dat. Evet arkadaşlar, gene kullanma kodu çıkıyor. Her zaman gibi arkadaşlar. Başka bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, klavye çıktı şu an karşımıza şu an. Yepyeni klavyemiz burada duruyor. Usta bir girişi var. Bilgisayara takıyorsunuz, çalışıyor arkadaşlar. Yepyeni bu. Açalım bakalım. Bismillah. Vay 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 vay, şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Arkadaşlar şuna bakın bak, piranha diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun şimdi ışığı da vardı bu sanki. Işık mı yapacağız? Bunun bir de ışığı da vardı ama. Işık da vardı bunun. Dur bir dakika. Şunu da şöyle yaparsak. Dur bir dakika. Bunu iyice bağlamışlar ya. Of. Şey gibi bağlamışlar. Sanki hediye paketler gibi. Heh. Bir dakika pardon. Ay şey bağlama şey düştü ya. Bunu diyor, bunu diyorum arkadaşlar. Tel düştü. Aa bak bir daha bağlamışlar. A yedi bir daha bağlamışlar. Ay sabır. Ya sabır. Ne bağlamışlar? Bunları bilmiyorum ki ben. Dur eski kadar bir çıksın. Yenisi gelsin. Ay. Bir dakika. Bir saniye ne bağlama çalışıyorum. Eskisi gitsin yenisi gelsin ama. Evet yakında güzel güzel şeyler başlıyor arkadaşlar. Eskisi gitti. Eskisi veda ediyorum arkadaşlar. Veda ediyoruz. Veda, veda, veda. Yeni klavyeye hoş geldin. Yeni klavyemiz merhaba. Biraz kavuya ama neyse idare eder. Evet, sekiz oldu lan. Evet, biraz kaysın abi ya. İçinde pakete böyle biraz.
Bismillah. Neyse yeter krem oldu işte. Evet, bunu şimdi ışığı da vardı bunun ya. Işığı nasıl yaptık bunun aslında? Aa, yandık lan. Yandı lan. Lan çok basitmiş ışığı da. Aa, ışığı da böyle bak. Orada gözüküyor mu lan? Aa, ışığı böyle. Biraz sanki uyduruk gibi ya. Para mıdır? Ansır. Uyduruk ya sanki. Klavye. Eskisinden daha kalitesiymiş gibi. Dur bir dakika lan. Evet arkadaşlar, klavye sesine bakmam lazım da. Bakabilir miyiz klavyesine? Fena değil lan. Enter. Reset. Piranha. Vallahi güzel olmuş lan. Klavyeye bak be. Evet, şey piranha aldım arkadaşlar. Kullanım zaten burada. Yazdığı gibi. Klavyeden şu anda falan var. Klavye klavye işte. Öyle. Arkadaşlar. Takım olsun diye yaptım bunu. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atın arkadaşlar. Bir like atın da bir süremizi vermemiz lazım. Bir like atın. Hoşçakalın. Görüşmek